Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde Afşinbey Caddesi sanayi yolu mevkiinde meydana gelen kazada bir araç kontrolden çıkarak takla attı. Kaza, çevre yolu istikametine seyir halinde olan kırk altı E Y sekiz yüz seksen beş plakalı aracın sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaşandı. Araç, takla atarak yolda savrulurken sürücü yaralandı. Olayı gören vatandaşların yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne haber vermesi üzerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Sürücü, itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı araçtan çıkarılarak ilk müdahalelerinin ardından ambulansla Afşin Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis, kazayla ilgili inceleme başlattı.